Selam gençler. Birazdan Burak buzdolabına gelecek. Buzdolabına geldiği zaman da ben saçmalayacağım. Bu videoda inanın saçma sapan şeyler göreceksiniz. O yüzden izlemeye değmez. Kapatın gitsin.
Oğlum manyak mısın sen? Ne yapıyorsun orada ya? Geri zekalı. Manyak. Gece gece manyak mısın sen nesin ya? Amına kodumun çocuğu. Evet arkadaşlar, Batuhan'dan intikam alma vakti. Batuhan'ın kafasını yastıkla vuracağım ama içinde tencere kapağı olan bir yastıkla. Hayatımda hiç böyle bir yastık görmedim. Batuhan!
Efendim
Az baksana abi.
ya hiç gelemem Burak ya.
Az bak bak. Oğlum böcek var la burada.
E öldür.
Kanka az bak bir ama ya.
Of. Geldim.
Kanka şuna bak la be. Öldürürüm mü yastıkla?
Öldüremiyor mu böceği amına koyayım?
Vurayım mı la yastıkla?
Hani?
Aha şurada şurada. Vurayım mı yastıkla?
O beyaz şey mi?
Acıdı mı?
Ha, acıdı mı lan?
Acıdı mı? İntikam nasıl olur görün.
Burak'la. Burak.
Ne var?
Adam gibi bir şeyler çalsana kanka.
Kanka ben gitarist miyim, beni çekiyorsun ya, yürü git şuradan.
Çal az bir şeyler lan. Bir ses ver bakayım.
Yok kanka çalamam.
Az dur, akoru yok onun. Millet azıcık gitarist görsün. Ver bakayım. Getir kardeşim. Bak şimdi benim bir felsefem var biliyorsun. Gitar nedir?
Ya konu yapıyorsun ya.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapıyorsun lan?
Ha bu da benim intikamım. İyi misin lan?
İşte Batuhan'dan bir intikam daha alacağım şimdi. Kafamı görüyorsunuz mu? Kafamda gitar kırdı ibne. Bekleyin şimdi. Kanka. Kanka.
Efendim kanka.
Oğlum pedal bozuldu lan. Vidası gevşedi. Yalama oldu galiba. Yapamıyorum bunu. Az baksana bir.
Yalan mı oldu?
Yalama oldu, yalama. Şurası.
Neresi lan?
Şurası şurası. Az gel yakından bak.
Kafan nasıl la Burak?
Gördüğün gibi.
<laughs> Oğlum harbi.
Ne gülüyorsun lan yarram? Ha ne gülüyorsun?
Harbi pardon. Dur bakayım.
Şurası bak. Bile basıyorsun ya.
Dur bekle bir dakika. Yok kanka bir, bir şey yok ki.
Aşağı çarpıyor. Bak böyle vurunca, böyle vurunca nasıl oluyormuş? Ha nasıl oluyormuş? Amına koyayım. Ha?
Burak yardım çağır Burak.
Ayarla.